İsmi ne?
Metin.
4 tane soru, 4 cevap bekliyorum, tamam mı? En kolay sorudan başlayalım. Dünya Kupası'nı 2022'de hangi ülke kazandı?
Portekiz.
Emin misin? İspanya da olabilir bak.
Portekiz.
Tamam. Bir sahada kaç köşe bulunur? 6, 4 mü 5 mi?
6.
<laughs> Emin misin?
<laughs>
Kaç? Kaç köşe bulunur? Bir sahada. Burada kaç köşe var? Dışarıdan lütfen sessiz olur musunuz? Profesyonel çekimdeyiz. Geç şuraya.
5.
Tamam. Penaltı kaç metreden atılır? Buradan değil, profesyonel statta.
10 metre.
10 mu? Son kararın mı? Bak 7 ya da 10, 12, 11 de olabilir.
12.
Tamam. Maçı yöneten kişiye ne denir? Emin misin? Kaptan değil mi? Bak iyi düşün.
Kaptan, kaptan.
Emin misin? Hakem de olabilir bak.
Ya kaptan.
Son kararın mı?
Evet.
İyi, tamam.